Selamlar arkadaşlar, ben Bahadır. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Senna oynuyoruz. Senna'da ne yapacağız bugün onu söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, bugün koridor kazanan Senna yapacağız. Hem de late game'de de güçlü bu. Kara hasat girdik. Ee, anlatayım şimdi olayını. Şimdi rünlerimiz var burada. Hepsi can yenileme rünü. Bunları aldığımız için koridorda takasları kazanıyoruz. Kara Hasat'ta da late game'e yatırım yapıyoruz bir nevi. Bu yüzden bayağı güçlü olacak. Adamlar da iki olmuş. Tamam, aldık Kara Hasat'ı. Adamların iki olduğunu fark etmedim. O yüzden biraz yaklaşmıştım. Bir farm alınca iki oldular herhalde. Şimdi bu takasları birazcık arkadaşlar şey yapacağız. Ee, nasıl diyeyim? yirmi saniyede bir falan yapacağız. Bu ürünler geldikçe takasa girersek kazanırız. Kantadı da geliyor birazdan. Bir Q bir oto attığımızda yüz canımız falan da olacak. Hatta daha fazla. Şöyle vuralım. Bir tane de Q atabilirsem. Yok. Tamam. Bayağı bir canımız da olacak. Hem de takım arkadaşımızın canını da dolduruyoruz. O da güzel. Bunu alayım. Canımız fullendi. Az önce canımız sıfırdı yani neredeyse. Ve zırh deşme kasacağız. Zırh deşme Q'nun iyileştirmesini arttırıyor. Ee, onu da kastığımızda hiç takas kaybetmiyoruz. Canımız az olmasına rağmen e, kazanabiliyoruz koridoru. Ama tek bir sıkıntısı var. Böyle all-in şampiyonları varsa karşıda almayın derim ben size. Yavaş yavaş vuran. Şöyle vuralım biraz daha. Keşke girmeseydi ya. Aa, İyiydi orası aslında. Nautilus aldıktan sonra çıksaydık. Şimdiden bir kara hasat alsam. Tamam, güzel. Yeterli.
O canavar acıyla
Lilia zorluyor hala. Dive mi atacak bana bunlar? Mid de gözükmüyor. Allah kahretsin, dive yedim ya. Akıl edemedik. Aa, çıktı galiba. Ben çıktım. Adam şey yaptı. Yanlış yaptı. Dive atabilirlerdi. Ah, alamadık. My bad.
Şunu alayım bari. Büyükleri alalım. Böyle arkadaşlar. Daha çok böyle karşıda Janna, e, Milio falan tarzı hero'lar varsa e, Peeler supportlara karşı alabilirsiniz. Yani kafanızda düşünün onu. All-in şampiyon olmaması gerekiyor rakipte. All-in varsa kaybedersiniz. Kısa kısa yavaş böyle takas alabileceğiniz şeyler varsa, ah sesim kesildi. <laughs> İyi olur. Tamam, onu söyledikten sonra ilk olarak yoğum alacağız. Şu an en güçlü e, fırsat da önceden nerf yedikten sonra yoğum oldu. En çok hasar verebileceğiniz item bu. Alıp da yoğum alıyoruz.
Muaf. Karanlığa doğan ışık. Ne zaman ne zaman
Yoğumudan sonra e, Ebedi Dominik gidebilirsiniz. Direkt tek atmak için. Ebedi Dominik alabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Siz bilirsiniz. Ben bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi düşünürüz onu. Şöyle şu yükleri alalım.
Senin suçun yok.
Nautilus biraz sıkıntı gibi. İtiyorlar, tamam itiyorlar, sorun yok. Zümrüt Elo'dayız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir tane şuna can basayım. Aslında rakibe de Q bassam canı dolardı bizim adamın ama. Rün'den dolayı. Rün'de şöyle açayım, nasıl ilerlediğini siz de görün. Ben de bakayım. Şey yarıyor mu yaramıyor mu beraber bakalım ona. Q ile yavaşlattığımızda çalışıyor.
Çaresi ise yaşamak. Acıya çare ol.
Bunların all-in'i fazla vurmuyor aslında. Ben bir all-in girebilirim de. Çok güzel yerden yedim duvarın arkasından. Bayağı iyi. Şifam da var daha. Daha şifam da var. Ah. Ama şu an kesebilirler. Çok güzel. Bu jungle'lar bizi seviyor arkadaşlar ya. Sürekli ben gank yiyorum botta yani. Anlamadığım şekilde. Geçen video çekiyordum, onu atmadım. Zac yaklaşık altmış sekiz defa falan geldi. Açıl açıl kesemez bizi. Daha em var yani. Buradalarsa bile kesemezler. Trollüyorlardır. Ezreal Nautilus'un karşısına alabilecek en iyi şampiyon olabilir lane için.
Adaların son.
Zeri de iyi olabilir aslında ama Ezreal yani en iyisi. Q'sunu tutturamıyor. <clears throat> R'ye mana kalmadı. E'ye basmayacaktık. Çok güzel. Kili çalmışım gibi oldu ama ben taşırım zaten. Adamlar beklemiş çalıda ya. <laughs> Gerçekten beklemişler. Ama kesemezlerdi ki. Hala beş yani çünkü. altı olsa belki. Belki yani. Yine biz kesebiliriz hala. Şimdi bir de item, itemimiz olacak. Sadece all in yememeye çalışacağız. Q yersek bayılabiliriz. İyi ki yük düşmedi. Bana yardım lazım. Aa, altı olmamış, tamam. Nereye gidiyorlar bir göreyim de şuradan.
Taşlara bin bir
Arkadaş beni salın bir ya. Hı. Gerçekten adamlar sapık çıktı. Bu arada ilk şey alıyorum. İtemi alıyorum, ayakkabıyı değil. Erken aşamada güçlü olalım diye ilk olarak itemi bitirmeye çalışıyorum. Küçük ayakkabıyı bunu alamıyorsam küçük ayakkabıdan başlıyorum. Sonra itemi bitiriyorum yine.
olacağını söylemedi.
Hasarda geride kalmayalım.
Çoktan ölmüş.
Çünkü Senna'nın erken aşaması güçsüz. Bunu daha da güçsüz hale getirmeyelim ayakkabı alarak yani. Normalde ayakkabı alıp kayıtlarsın da vuramadıktan sonra bir anlamı yok. Burada kayıt da yok zaten. Çok fazla. Adamlar giriyor, dal, dalıyor, bitiyor yani.
Işık.
Fazla kayıt da yok bu lane'de. Bu adamların burada olmama ihtimali yok ki. Bizi kandırıyorlar. Bunların burada olmama ihtimali yok. Şuradalar ya. Şurada bir yerdeler.
Havadan sudan konuşmak için eğitim almadım.
Öldü öldü bu. Aa. Q'suna sıçra mı atsam yok. Neyse tamam. Şu yükü de alayım da. Şunu da alayım. Kestik bunu.
Taşıdığım onca yükten sonra silah ağır.
Şuraya yardım lazım Tristan'a. Sıçra atabilirim. Nice. İki sıçra attık ama olsun. O adam hak etti yani. Sürekli bota sağ tıklayarak hak etti bunu.
Her
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar all, all in atsa bile hani e, kesemiyorlar. Ezreal aldılar gerçi ama biz de can yeniledik. Adamın da canını yeniliyoruz yaşam kaynağıyla. A D C'ye de can basıyoruz buradan. iki yüz kırk dokuz can basmışız A D C'ye. Bu fazla. Yani bir de Q atsan daha fazla canını yenileyeceksin.
Sessiz bir yer.
Hasar vuran bir şampiyon için bu çok fazla. Tamam, top da kazanıyor. Hı hı. Yeni ürünlerim bu olabilir benim.
Bunu da atlatacağız. Artık
Ha, buraya geliyor. Yakaladım. Ha, girmemiş. Aslında Ezreal önden girip hani E ile kaçabilir de.
burada işim bittiğinde bitecek.
Yapsa iyi olur. Onu da yapmıyor. Tutmadı. Şimdi aslında yük alalım şuradan. W de kaçtı. Bu da kaçtı. Bizim skill'ler tutmuyor. Yok, skill'ler tutmamaya başladı. Lilia gene gelmiş abi. Adam sıkılmıyor ya. İnatla burayı deniyor.
Karanlıktan korkmamayı öğrendim.
Şunu yesene ya. Q'sunu niye yemiyor ki? Yese de bir dövsem şunu. Ben yersem sıkıntı arkadaşlar. Ne kadar önde de olsak adamlar itemleri tamamladı. bin yüz canım var. yüz üç yüz canım kalır bir komboda.
Ben çıktığımda cehennem peşimden geldi.
Ezreal'ın önde oynayıp o Q'sunu yemesi lazım. E atması lazım. Adam bizim önümüzde kalacak. Free'yi vuracağız hasar. Sonra bir daha giremeyecek zaten. Ama ben işte bakın giremiyorum.
Geçmişte gibi gelen bir dalga.
Q'sunu yiyebilirsin. Yazayım. Burada adam. Ha, burada değilmiş. Buradaymış. Aslında ultim var. Şu an ben de yiyebilirim o Q'sunu. Adam ama mid'e gitmiş. Adam mid'e gitmiş. <clears throat>
Ruhların çığlığı o kadar güçlü ki kendi çığlığını duyamıyorsun.
Duvarın arkasına yemiştim. Geldi gene yanıma adam. Anla ki. Ama Ezreal'ın hatası bence. Bunları chatini gerçekten susturmak lazım. Ezreal'ın hatası çünkü sabahtan beri bir tane Q'yu yemedi yani. Bir tane Q yemedi.
Yine mi?
Q yiyip E atması lazım. Çok basit.
Uzlaşmaya başladım.
Q'sunu baitleyecek. E'yi geri atacak. Adam önümüze düşecek. Vuracağız. Şey gibi, balık tutmak gibi. Yem atıyorsun. Adam yeme takılacak. Vur bunu abi. Hadi hadi.
Taşına.
Aa, şimdi de manası yok. Oynayalım Nocturne. En sevmediğim olay oldu şimdi. Böyle mal mal sağ sol yapacağız burada.
Bu silahı uzlaşmak için taşımıyorum.
Yani en sevmediğim olay. Buna buna. Buna vur. LeBlanc geliyor. Şuna dön.
Geride mi kaldı? Çığlıklarım.
Yani Zümrütler herhalde böyle oynuyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Zümrütler böyle oynuyor galiba. N T diyelim. Biz toparlamaya çalışalım.
Evet.
Bayağı kötü oynadıklarını görüyorum çünkü. Burada biz Roam'a çıkalım. Yoğunumuz da var. Çok hareket hızımız var. Sağa sola gezmeye gidelim. Kai'Sa mid'de. Şurada bir yerde bir şeyler olacağım. Tirs, e, Nautilus da buraya gidiyor olabilir. Ha, ölmek için can atıyorlar. Ben burayı da iteceğim. Maçı taşıyacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Lilia kayıtlanıyorsun ben tarafından. Nautilus mid'de olabilir şu an hala. Ultisi yok.
Karanlık güçler peşimde mi? Peki, idare.
Büyükleri alalım. Lane aşamasını gösterdim arkadaşlar size. Şimdi late'de ne yapacağız Kara Hasat'la? Direkt tek atacağız. Adama şuna bir şeyler yapsana oğlum. Ultin yok mu? Şeyi de yok, ultisi de yok.
Canlı ya da Hepsini kurtarmak için.
Daha ne yapayım ben bu adama anlamadım ki. Ben bu adama daha ne yapayım?
İnşallah.
Şuradan şunu alalım. Buna yetişiyor muyuz? Bir tane yük alayım ben. Ah be. Neyse kuleye vuralım Word. Aman diyeyim. Dışarıyı niye attı ki? Daha önünde biz varız yani. Gerek yok. Kayısa da botta. Beni niye kaldırtıyorsun? Gireceğim gireceğim. Aa, LeBlanc var ama. LeBlanc var. Bu LeBlanc bize tek atıyor arkadaşlar. M R da yok bizde.
Adaların son.
Abi şöyle arkadan dolanmam lazım. Aa, ikisi birbirini kesti. Ben bu LeBlanc'la niye böyle sağ sol yapıyorum ki?
Karanlıkta hapsolanlar ışığa muhtaç.
O değilse tamam. LeBlanc'ı ikidir kestiriyoruz yani. İyi. Dominik alalım iyi item. Ebedi'ye gitmek çok zor. Para biriktirmek zordu. İki tane de kılıç almışız. Şöyle devam edelim. Bir de de, e, Ebedi daha pahalı. Dominik'le şeyle keseriz. E, Nautilus'la ekmek gibi doğrarız yani.
Her şey yerle bir olduğunda
Hep mide sağ tıklıyorum. Bu Nautilus gibi. Aha öldü öldü. Öldü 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 vur. Arkasına biri çıkacak mı ya? Vur vur bir tane daha Q at.
şey beni
Helal. Nautilus da olsan daha Dominik bitmedi. Düşünün. Bu hasar çıkıyor. Çık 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 çık. Şimdi bizim ee, herkes gözüküyor aslında da. Nereye gitsek? Ha, şuraya gidelim.
savaşıyorum diye kandırıyormuş. Tek yaptığım elimde silahla koşmak.
LeBlanc bota geliyor ya. Çık buradan. LeBlanc'ı göstereyim ben size. Geliyorum oraya. LeBlanc kaşınıyor. Çık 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 çık. Onu aldım. Bunu alacağım. Uyut, uyuttu beni. Uyuyorum.
Şunun Q'ye gözünü seveyim şundan ya. Heh, öyle heh bak. Yapması gereken bu arkadaşlar.
Kabus.
Öldü. Ama bir candayken bunu yapmaması gerekiyordu. <laughs> Ya öldük. Enti. Keşke bunu mesela lane'de full canken yapsaydı. Bir canken yaptı. Öldük yani. Adam sıçra attı, R attı üstüne. Gene kesemiyordu. Sıçra R atmasa gene kesemiyordu yani. Ha, şimdi sıçrası R'si hiçbir şey yok. Nautilus'un. Kai'Sa'nın var her şey. Ultisi döner. Hasar vuracak bir şeyler alalım. Ebedi alacağım, bekleteceğim parayı biraz.
Her gün canımı kurtarmak için savaşıyorum. Bugün de farklı olmayacak.
Adamlar öne geçerse biraz koruyucu alırız. Burası sıkıntı gibi. Baksanıza burada hiçbir yerde görüş yok.
Hayatımı yaşıyorum. İkinci hayatım.
Çıkıyormuş gibi yapayım. Gir kanka, orada bir şey yok, merak etme. Bu totem nereye gitti?
O canavar acıyla haykırmamı istiyor.
Hadi Ezreal. Hadi Ezreal. Herkes bana vurdu. Tamam. Okey gibi burası. Bana focus attılar ya. Ultiyi de ben yedim. Nautilus ultisine. Okey. Biz ne yemişiz abi? Q R yemişiz. O Q R. Adam Q oto atıp pasif patlatmış. Öyle ölmüşüz. Lilia bana nasıl vurdu yirmi altı? Lilia olayda bile yoktu. Minyon sen yapma bari.
Olan oldu. Sadece
Minyon bile bize düşman. Hadi minyonu anladım da Lilia ne yaptı abi bize? Jungle'dan gelip şey mi attı? Gördün mü ne yaptı yani? Ben görmedim bile onu.
ellerin kana bulandıkça bırakmak o kadar zor oluyor.
Niye basıyorsun oğlum R'yi? Adamlar kayboldu.
Tüm
Çok iyi. Aha devam. Bana kaldırtma beni. R'si var, basmadı ya. Bassa oynardım ben orayı ya. Bizim ne suçumuz var? Biz eksikmişiz. Hep eksiyiz. Tilt oluyorlar çok çabuk. Ve böyle ayrı ayrı oynuyorlar. Yapacak bir şey yok. Bu galiba tilt oldu. T P de atmıyor yani. Barona doğru gidelim. Biz çok tek yiyoruz. Birazcık cana ihtiyacımız var ama almayacağım. Arkada duracağım biraz. Arkada oynayacağız. Önde front da yok gerçi. Front olmadığı zaman aslında tank kasmak lazım. Front olmadığı zaman tank kasıp önden oynamak lazım.
Sizden çıkmak, içinden geçmek.
Burada ölür müyüm? Öldüm mü? Ölüyorum galiba. Her şey için, her şey totemler için. Burada bir de totem varmış. Ben olsam gelirdim. Orada da totem var.
Silah tutmaktan daha zor.
Burada da olsun. Ejder'e mi oynayacaklar? Şuraya gelin. Tristana şimdi bizim yaşadığımızı mı yaşayacak? Tutturamadık mı abi skill'e?
Yaşayanlar
İyi, burada ikide iki aldık. Ejder'e girelim ya. L B de ölmüştü. Gelmezsen gelme çocuk. Yani bunlar bunlarla olmaz ya. Bunlarla ilerlemez bu oyun.
çaresiz değil.
Herkes ölü. L B de topa gitti. Bari şimdi girsene. Gel gel. Hiç bakmıyor ki kim hayatta kim ölü. Gelecekler şimdi. Kaysa da oraya gitti. Yok, o kadar geç geldik. Şimdi Natu'yu şuradan Q atacak bize.
Taşlara ve birbirlerine.
Ege kardeşimiz tilt olmuş. Chat bu arada kapalı, ben öyle oynayışından öyle olduğunu anlıyorum yani. Onu da söyleyeyim. Şimdi aha buraya geliyoruz. Kemal, Kemal gel buraya Kemal. Ne kadar zırh kasmışsın Kemal. Lan şunu bir baitlesen. Azize sen baitlemek için varsın. Ben mi baitleyeyim böyle? Ben mi baitleyeyim? Oğlum bizim takım nasıl bir takım böyle ya?
Dışı hissediyorum.
Lan bizim takım. Aha süper bir takım. Biz süper bir takımız. Allah'ın şifa basayım sana. İlloi botta tam bitti.
Lucian yiti
Bitti maç.